Hı hı. Bir de kripto para piyasalarını da konuşalım. Efe Bey, malum sizi bulduk, sormadan geçmeyelim. Ee, şimdi haftaya aslında e, lider kripto para birimi Bitcoin on yedi bin dolar, e, dolardan doların altında başlamıştı. İşte Binance'da bir takım e, iddialar var derken e, A B D enflasyon verisinin ardından on sekiz binin e, üzerine çıktık. Şimdi de e, mevcut e, durumu da hemen aktarayım. on yedi, on yedi bin sekiz yüzlerden işlem görüyor. E, Bitcoin'e dair siz nasıl bir grafik çiziyorsunuz Efe Bey?
Bu arada tam siz onu söylerken Powell, e, there are no rate cuts in September twenty twenty-three dedi. iki bin yirmi üçte de kesintiye u-, ya-, yapmayacağız. Yani E-, Eylül iki bin yirmi üçte de faiz kesintisi beklemeyin dedi. Ama şunu söyleyebiliriz. Powell belki piyasada sözüne en az <laughs> güvenilen insanlardan biri. E, enflasyon yok demişti. Enflasyon sorunumuz yok demişti.
Evet.
Dolayısıyla bu retorik değişebilir. E, ben açıkçası önümüzdeki yılın son çeyreğinde bu retoriğin değişeceğini ve belki, e, parasal rahatlama, e, faiz düşürmenin ve parasal genişlemenin ilk adımlarının atılacağını düşünüyorum. Kripto para tarafına döndüğümüzde evet, piyasada artık şunu konuşur olduk. Yani ne olur arkadaş bu kripto paralardansa acaba hangi borsa batar ya da <laughs> hangi borsa batmaz falan gibi bir şey konuşuyoruz.
Evet. Evet, evet.
Bu da çok ilginç geliyor insanın kulağına çünkü bu kadar olmaması gerekiyor. Ama baktığımız zaman özellikle, e, F T X'te şimdi geriye doğru bakınca konuşmak belki kolay ama yani düşünün, e, offshore bir ülkede bir kripto para borsası ve aynı zamanda kendi alsat yapan bir şirket Alameda. Burada işlerin aslında red flag dediğimiz çok normal görünmediğini bizim çok daha önceden görmemiz gerekiyordu. Bir benzerini ben diğer merkezi borsalarda, Binance'de buna dahil görüyorum. Merkezleri nerede belli değil. Milyar dolarlık şirketler doğru düzgün bir denetlemeleri yok. Fon rezervlerine baksanız, e, önceden belirlenmiş anlaşmalarla kanıtlamaya çalışıyorlar. Burada hala bir regülasyon eksikliği var. İnsanlar da haklı olarak diyorlar ki kardeşim burası kripto para piyasası değil miydi? Bu nasıl iş? Ama bizim yaptığımız aslında günün sonunda bankaya güvenmek yerine, regüle bankaya güvenmek yerine regüle olmayan bir kripto para borsasına güveniyoruz. Bu kripto paraların anlattığı şey değil. Ee, Cyber Cypherpunk dediğimiz, ben hep cyberpunk diyorum yanlışlıkla, cypherpunk dediğimiz kitle Nakamoto'nun da dahil olduğu bu günleri düşünerek bu teknolojiyi geliştirmediler. Dediler ki insanlar kendi fonlarını kendileri bir tutsunlar. Soğuk cüzdanlarında ya da non-custodial wallet'larında bunu yapmadık. Tembellikten borsalara güvendik. Bugün bunun cezasını görüyoruz. Kripto para borsalarında çok daha ciddi çalkantılar olacağını düşünüyorum. Özellikle F T X'e bağlı şirketlerin batması, e, ve onların ellerindeki varlıkları likide etmeleri, yani satıp borçlarını ödemesi lazım. Elinde kripto para var. Bunları satınca satış baskısı olacak. Satış baskısını karşı-, karşılamak için alıcı yok. Çünkü alıcı güveni yerle bir oldu. Ee, investor sentiment diplerde. Ama bu teknolojinin çok kötü bir teknoloji olduğu anlamına gelmiyor. Bakıyoruz GitHub'da geliştirici sayısı artıyor. Büyük daha önceki teknolojik gelişmeleri hep liderlik yapan batılı fonlar buraya yatırım yapmaya devam ediyor. Dolayısıyla iki bin yirmi üç, e, yüksek ihtimalle kripto paralar adına sancılı geçecek bir yıl olacak. Burada bütün kripto paralar buna dahil, başta Bitcoin dahil. E, ama fiyat düşerken dollar cost average dediğimiz parçalı alım yaparak biriktirmeyi bilen, aynı altın yatırımcısı gibi ve onu satmadan sabırla tutabilen kripto para yatırımcıları iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş yıllarında ciddi şekilde ödüllendirilecektir. Bitcoin özelinde dip olarak gördüğümüz seviyeler mevcut konjüktörde, e, on on iki bin dolar gibi görünüyor. E, Ethereum'a baktığımızda Ethereum için benzer şekilde beş yüz altı yüz dolar seviyeleri. Evet, bunlar belki çok uzak seviyeler ama geçmişlerinde karakteristiklerine baktığımızda yüzde seksen beş seksen altı çekil, geri çekilebilen yatırım araçlarından bahsediyoruz. Bitcoin yüzde doksan dokuz nokta dokuz düştükten sonra bugünlere gelmiş bir yatırım aracı ve genç bir yatırım aracı, riskli bir yatırım aracı. Bunu unutmamak lazım. Dolayısıyla evet, belki bir miktar daha geri çekilebilir, ee, ama alıp tutmak için risk ödül oranı, Sharpe rasyosu son derece yüksek bir yatırım aracı. O yüzden portföylerde değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum ben kendi adıma.